Bu iki cümlenin anlamca doğru ve kurallı olarak birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Cümlelerimize bakalım. Bilim insanları ürettikleri ucuz ve dayanıklı lambalarla şehirleri boydan boya aydınlatırken Amerikan finans sisteminin açıklarından yararlananlar insanları dolandırdı. Bilim insanlarının onca emeğine karşılık ellerinde değersiz birkaç hisse senedi kaldı. İki cümle A seçeneğinde arkadaşlar doğru bir şekilde birleştirilmiştir. Bilim insanları, evet burada bilim insanları ürettikleri ucuz ve dayanıklı lambalarla, ucuz ve dayanıklı lambalarla burada verilmiş. Şehirleri boydan boya aydınlatırken, şehirleri boydan boya aydınlatırken yine burada var. Amerikan finans sisteminin açıklarından yararlananlar, o da burada var arkadaşlar şu şekilde Amerikan finans sisteminin açıklarından yararlananlar insanları dolandırdı, insanları dolandırdı. Devamında buraya geçiliyor. O kadar fazla emeğine karşılık, bilim insanlarının o kadar fazla emeğine karşılık, o da burada var. Bilim insanlarının onca, o kadar, onca aynı anlama gelir. Onca emek, o kadar fazla emek doğrudur, sıkıntı yoktur, aynı anlama gelir. Emeğine karşılık ellerinde değersiz birkaç hisse senedi kaldı. Emeğine karşılık ellerinde değersiz birkaç hisse senedi kaldı. Doğru biçimde birleştirilmiştir arkadaşlar A seçeneği. Peki B, C, D ve E seçenekleri niye olmuyor ona bakalım. Bilim insanları Amerika'da ürettikleri ucuz ve dayanıklı lambalarla derken lambalar Amerika'da mı üretiliyormuş? Hayır, yukarıda Amerika'da demiyor. Sadece ürettikleri diyor. Nerede üretildiği belirtilmemiş fakat burada Amerika eklenmiş. Bu yüzden B seçeneği hemen elenir. C'ye bakalım. Bilim insanları ürettikleri ucuz ve dayanıksız lambalarla derken dayanıksız mıdır lambalar? Hayır, dayanıklıdır. Burada dayanıklı olduğu söylenmiş. O yüzden C seçeneği de elenir. Denizli'ye bakalım. Bilim insanları ürettikleri ucuz ve dayanıklı lambalarla şehirleri boydan boya aydınlatırken Amerikan finans sisteminin açıklarından yararlananlar insanları dolandırdı ve bilim insanlarının o kadar az emeğine karşılık derken az mıdır? Hayır, onca derken çoktur, çok fazladır. Az demek değildir. Denizli de bu yüzden elenir. Bilim insanları aldıkları ucuz ve dayanıklı fenerlerle derken burada fener demiyor arkadaşlar. Fener olamaz, lambadır. Bu yüzden Erzurum seçeneği de olamaz. Bu parçada düşüncenin akışının sağlanabilmesi için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? Parçamızı okuyalım. Metroloji ya da ölçüm birimi tüm ölçme sistemlerinin temelini oluşturan ölçü birimlerini tanımlar. Tanımlamaları bilimsel yönteme uygun biçimde yapar ve tanımlar uluslararası bilimler sistemi adıyla insanlığın Kullanımına sunar. Burada sıkıntı yok arkadaşlar. Tanımlar dedi. Yine tanımlamadan devam etti bu tanımlamalar diyerek. 3'e bakalım. Bu sistem, yani şuradaki sistem, bu da bunun devamı niteliğinde muhtemelen, okuyalım beraber görelim. Bu sistem ölçü birimlerinin güvenilirlik ve doğruluk açısından geliştirilmesini sağlar. Aynen, bu da bunun devamı niteliğindedir. Akışta bir sorun yoktur. 4'e bakalım. Güvenilirlik ve doğruluk açısından geliştirilmesini sağlar. Zaman içerisinde güvenilirliğini yitiren, evet yine güvenilirlikle ilgili devam ediyor. Akışta bir sıkıntı yok. Ya da doğru değer vermeyen ölçü aletlerinin tamir ve ayar işlemleriyle ilgilenir. Çünkü birimlerin doğruluğu için belli bir ölçüm standardı olmalıdır. Böylece ölçme işlemi her yerde aynı büyüklüğü belirler. Örneğin 1 metre her yerde aynı uzunluktur. Ölçüm standardıysa diyor. Bakın arkadaşlar, şurada standart söylenmiş. Ölçüm standardına giriş yapılmış. Sonrasında başkası söylenmiş. Başka bir şey söylenmiş. Tekrar buraya ölçüm standardı söylenmiş. Ya burada netice diyor ya, böylece. Bu neticedir. Bu sonda olacak. Bunu yer değiştirmemiz gerekecek. Bunu sona alacağız. Çünkü burada ölçüm standardı denmiş ve devamında yine ölçüm standardıyla gitmesi gerekecek. En sonunda da bundan dolayı böylece deyip bir genel yargı belirtecek. O halde 5 ve 6 yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu bunun devamında olması gerekiyor. Doğru cevabımız Erzurum. Bu parça aşağıdaki soruların hangisine verilmiş bir cevaptır? Böyle sorularda sevgili arkadaşlar parçanın içerisinde anahtar kelimeler veya anahtar ifadeler arıyoruz. Sonra o ifadelere göre seçenekleri eşleştiriyoruz. Bakalım parçamıza. Rahatsız olduğum konu içimi kemiren şeylerle mücadele etmenin yolunu aradım. Sebebini bilmediğim bir şeye derman olamayacağını anlamak uzun sürmedi. İnsana ve hayata biraz kafa yorduğunuzda çok basit adımlarla iyi olacak bir yaranın ilgisizlikle kangrene dönüştüğünü görürsünüz. Benim derdim hep bir şeyleri anlamak oldu. Dinlemek, dinledikçe anlatmak, anlattıkça anlamak, anladıkça yazmak, yazdıkça anlamak. Bakın burası aslında önemli anahtar yerlerden bir tanesi. Şöyle çizelim burayı ve tekrar okuyalım arkadaşlar. Dinlemek, dinledikçe anlatmak, anlattıkça anlamak, anladıkça da yazmak, yazdıkça da tekrar anlamak. Böyle bir döngü arkadaşlar. Sonunda yazmak olup tekrar dinlemekle devam eden bir döngü. Bu süreçte ne yazık ki bir şeyler yanlış ama ben yanlış değilim cümlesine çok sık rastladım.
Bir suçlu yaratarak işte suçlu budur diyerek sorunlara yaklaşmak kolaycılık olduğu kadar sorumluluktan da kaçmaktır. Günah keçisi onu ilan edene konfor getirir. Yazıysa o sancılı anlama çabanız içinde bütün konforunuzu alır götürür. Yazı sizin konforunuzu götürüyor. Yani siz suçlu bulmuyorsunuz yazdığınız zaman. Aslında suçlunun kim olduğunu görüyorsunuz ve başkalarına suç atfetmiyorsunuz. Kendinize bakıyorsunuz, içinize yöneliyorsunuz ve konforunuz gidiyor. O sancılı anlama çabanız içinde bütün konforunuzu alır ve götürür. Sanırım ben, burası da aslında önemli, konforsuz yaşamak istiyorum. Yani suçu hep başkalarına atıp rahat yaşayanlardan olmak istemiyorum. Ben suçlu kimse, suçlu neyse ben de dahil bunu bulmak istiyorum. Asıl sebebe odaklanmak istiyorum. Konforsuz yaşıyorsam, yani konforsuz yaşamak istiyorsam ne yapacağım? Yazacağım. Çünkü yazmak konforu giderir. Yazmamak ise konforu getirir çünkü suçu başkalarına atarsın. Neye verilmiş cevaptır arkadaşlar bu? Niçin yazıyorsunuz'a verilmiş bir cevaptır. Doğru cevap Denizli. Bu parçada anlatılanlara göre buradaki bilgilerin hangilerine ulaşamayız? Bakalım şimdi parçamıza. Yeryüzündeki su her sıcaklıkta buharlaşarak gaz durumuna geçer ve atmosfere karışır. Çevremizdeki su buharı görünmezdir ve çevremizde sürekli vardır. Havanın bazen nemli ya da kuru hissettirmesi çevremizde hep olan ancak göremediğimiz su buharının çok ya da az olmasından kaynaklanır. Havanın tutabileceği kadar su buharı taşıdığı noktaya doygunluk noktası denir. Su buharı gökyüzünde dolaşırken belli bir yüksekliğe ulaştığında hava soğur ve basıncı azalır. Bu koşullarda doygunluk noktasına ulaşan havanın su molekülleri atmosferdeki toz ya da polen gibi katı maddelere tutunarak damlacıklar oluşturur. Birkaç mikrometre yani milimetrenin binde biri kadar olan bu minik damlacıklardan milyonlarcası birleşerek yağmurun sadece bir damlasını oluşturabilir diyor parça. Atmosferdeki su buharını göremeyiz. Biz buna ulaşabilir miyiz arkadaşlar? Hayır, ulaşamayız. Bu bilgi yoktur. Atmosferdeki su buharını göremeyiz bilgisi yok fakat çevremizdeki su buharını göremeyiz bilgisi vardır. Ama biz parçaya göre atmosferi istiyoruz. O halde 1'e ulaşamayız. Bu bilgi yoktur. 2'ye bakalım. Hava doygunluk noktasında su birikerek yağmura ve kara dönüşür. Hava doygunluk noktası var fakat yağmura ve kara dönüştüğü bilgisi yoktur. Şuraya bakalım. Havanın tutabileceği kadar su buharı taşıdığı noktaya doygunluk noktası denir. Su buharı gökyüzünde dolaşırken belli bir yüksekliğe ulaştığında hava soğur ve basıncı azalır. Bu koşullarda doygunluk noktasına ulaşan havanın su molekülleri diye devam ediyor ve buraların hiçbirinde yağmur ve kara dönüştüğünden bahsedilmiyor. O yüzden 2'ye de ulaşamayız arkadaşlar. 3'e bakalım.
Dünya üzerinde havanın soğuması su buharının gökyüzünde en yükseğe ulaşmasına bağlıdır. En yükseğe ulaşmasına bağlı olduğunu söylemiyor. Havanın soğuması buna mı bağlıymış? Hayır. Buna bağlı değil. Bu ifade edilmiyor. Dolayısıyla 3 de olamaz. Doğru cevabımız 1, 2, 3 olan Erzurum seçeneğidir. 3'üne de biz ulaşamayız. Aşağıdaki destanlardan hangisi bu parçada dile getirilen bölümlerden birine dahil edilemez? Açıklamamız var, onu okuyalım. Tarihi eski milletlerin çoğunun bir destan edebiyatları vardır. Türk milletinin tarihine bağlı olarak da Saka, Hun, Uygur Türklerinin ve Göktürklerin Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden önce ortaya çıkan destanları vardır. Şimdi arkadaşlar Alper Tunga, Bozkurt, Göç Destanı, Oğuz Kağan Destanı. Bunlar Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden önceki destanlardır. Fakat Satuk Buğrahan Destanı böyle değildir. Karahanlar döneminde yaşamış olan Satuk Buğrahan'ın hayatını ve İslamiyet'e geçişini anlatır. Satuk Buğrahan ilk Müslüman Türk hükümdarı olarak bilinir ve destan onun İslamiyet'i kabul edişi ve yeni dini yayma çabalarını işler. Yani İslami dönem Türk Edebiyatı destanlarındandır arkadaşlar. Satuk Buğrahan Destanı bu yüzden dahil edilemez. Diğerleri İslamiyet'ten önceydi. Bu yüzden doğru cevap Adana. Bu parçada özellikleri ifade edilen edebi sanatlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakalım parçamıza. Divan edebiyatında söz ve anlam sanatlarını kullanmak ustalık sayılır. Yoğun ve derin anlam edebi sanatlarla sağlanır. Şair bunu gerçekleştirmek için bazen birbiriyle aralarında anlamca ilgi bulunan kelimeleri birlikte kullanır. Birbiriyle aralarında anlamca ilgi bulunan kelimeleri birlikte kullanmak nedir arkadaşlar? Tenasüptür. Buraya tenasüp olacak. Birincisi tenasüp. İkiye bakalım. Bazen geçmişteki bir olayı hatırlatır. Geçmişteki bir olayı hatırlatıyorsa bu nedir arkadaşlar? Bu da telmihtir. Geçmişteki bir olayı hatırlatma telmih. Bazen de benzetmenin ana unsurlarından birini söylerken diğerini asla söylemez. Bu nedir? Bu da istiaredir arkadaşlar. O halde ne olacak? Tenasüp, telmih, istiare sıralamamız bu şekilde olacak. Bu da Ceyhan seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız budur. Bu sözlerin tamamını kullanarak sarmal kafiye düzeninde anlamlı bir dörtlük oluşturmak istersek aşağıdaki sıralamalardan hangisi son iki mısrayı oluşturur? Sarmal diyor arkadaşlar bize. Sarmal nedir? A, B, B, A şeklinde uyak düzeni vardır. A olacak. A açık. Açık ise sonu da yine A ile biteceği için açık kelimesine uyumlu bir kelime arıyoruz. Burada ne var? Çık var. Sonu çık, ses benzerliği var. Zengin kafiye. O halde ne yapıyoruz? Hemen bunu sona alıyoruz. Çünkü sonu bu şekilde olacaktı. Sonu açıkla uyumlu olacaktı. İster çöle çık. Sonu bu şekilde olacak. Peki bunun Bunun da şu kelimelerden hangisini, şu ifadelerden hangisini birleştirirsek bir cümle olur? İster gönlümde kal, ister çöle çık. Böyle birleştirirsek anlamlı olur. Yani 3 ve 1'i bir araya getirip en sona alıyoruz. Şurası 3 ve 1 olacak arkadaşlar. En sonda olmuş olacak. Böyle bir mısra olacak. İster gönlümde kal, ister çöle çık. Gelelim şimdi şuradaki mısraya. Bu ne olur acaba? İkincisi B idi şurada şöyle. İkincisi B idi söylüyor. Burada da o zaman B olması için diyor olması gerekiyor. Buraya hemen ben neyi koyacağım? Affetmem diyor. Bu sonda olacak. O zaman şunu başa alalım. Zaman aldanalı affetmem diyor. 4 ve 2'yi buraya koyacağız öyleyse. 4 ve 2 de burada olmuş oldu. Bu hangi seçenekte var arkadaşlar? Ceyhan seçeneğinde var. Doğru cevabımız budur. Aşağıdakilerden hangisi bir mesneviden alınmış olamaz? Mesneviden alınmış olması için beyitlerin kendi aralarında uyaklı olması gerekiyor arkadaşlar. Burada arası, yarası derken bunlar rediftir. Burası bu sığlar rediftir. Aralar ise şu şekilde zengin kafiyedir. A da kendi aralarında uyaklıdır. B'ye bakalım. Seherinde bülbül. Bakın iki mısra da kendi arasında uyaklı değildir. O halde bu mesneviden alınmış olamaz. Doğru cevabımız budur. C'ye de bakalım. Geceler çekmeyin benim için hüzün. Gelin siz ruhumu tenimden süzün derken burada üzünler var. Üzün zengin kafiyedir. Kendi aralarında uyaklıdır. Eğri dallar gibi halsiz ve yorgunsun. Birikmiş sulardan daha durgunsun derken burada sunlar rediftir. R ve gun, R, gun bunlar ise zengin kafiyedir. Bu da uyaklıdır arkadaşlar. Erzurum'a bakalım. Dökülür köpüklü sular yarından, baharlar yaratır kışın karından derken danlar rediftir. Arından, arın bunlar ise zengin kafiyedir. Kendi aralarında yine uyaklıdır. Ama B seçeneğindeki beyit kendi aralarında uyaklı değildir. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ön söz Bismillahirrahmanirrahim sözcüğüyle başlar. Doğrudur. Bunda sıkıntı yok. Diyaloglar nazım, olaylar nesir şeklinde verilmiştir. Bu da doğrudur. Seciler ve aliterasyonlara bol yer verilir. Evet, bu da doğrudur. 12 bağımsız hikaye ve bir ön sözden oluşur. Bu da doğrudur arkadaşlar. Anılan hikayelerde her şey normal hayata uygun mudur? Her şey normal hayata uygun değildir arkadaşlar. Mitolojik unsurlar vardır, olağanüstü ögeler vardır. Tepegöz vardır mesela, en basitinden Tepegöz böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Erzurum seçeneği doğrudur arkadaşlar. Normal hayata uygun değildir Dede Korkut hikayesinde anlatılanlar, hikayelerinde anlatılanlar.
Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Klasik Türk Edebiyatı olarak bilinen divan edebiyatının kurallarını bir bütün olarak kullanan ilk şair Şeyhi'dir arkadaşlar. Buraya Şeyhi olması gerekiyor. Şeyhi gelecek. Eser de Harname'dir. Nasıl bir esermiş bu? Sembolik özelliklerle sosyal aksaklıkları ele alıyor. Sosyal aksaklıkları ele alıyorsa hicivdir arkadaşlar. Harname, eşekname demektir aslında baktığımız zaman. Harname 15. yüzyıl divan edebiyatı şairi Şeyhi tarafından yazılmış hiciv tarzında bir mesnevidir. 126 beyitten oluşan bu eser sembolik bir hikaye aracılığıyla toplumsal eleştiriler yapar. Harname'nin ana kahramanı başına türlü talihsizlikler gelen ve sonuçta haksızlığa uğrayan bir eşektir. Harname eşeknamedir. Şeyhi bu eşek hikayesiyle dönemin sosyal ve siyasi aksaklıklarını mizahi bir dille eleştirir. Harname aynı zamanda şairin ustalıkla kullandığı dil ve üslubu ile dikkat çeker ve divan edebiyatının önemli eserleri arasında yer alır arkadaşlar. Doğru cevabımız Erzurum'dur. Aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? A'ya bakalım. Düzen ve konu açısından divanlarla aynı olan divan edebiyatının küçük divan eserlerine divançe denir. Doğru arkadaşlar bu. Divan edebiyatındaki manzum bilmecelere muamma adı verilir. Bu da doğrudur. Ceyhan'a bakalım. Divan edebiyatındaki tek beyitten oluşan şiirlere müfret denir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Denizli'deyiz. Hamse bir şairin 5 mesnevisinin bir araya getirilmesiyle oluşan eserdir. Doğrudur arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. Erzurum'a bakalım. Sadece divan edebiyatında olup bazı kavramları ifade etmek için şairlerce ortaklaşa kullanılan hazır benzetmelere mazmun denir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Mazmun divan edebiyatında sıkça kullanılan sembolik ve kalıplaşmış anlamlar içeren edebi sanatlara verilen addır. Fakat diğer edebi eserlerde de halk edebiyatında da kullanılır. Yani sadece divan edebiyatına has bir şey değildir arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olan Erzurum seçeneğidir. Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. 17. yüzyıl divan edebiyatı şairidir. Bilgin, din adamı ve sanatçı kimliği vardır. Sanatta güzel bulmayı değil, doğruya ulaşmayı amaçlar. Hikemi gazelin edebiyatımızdaki temsilcisidir. Hikemi deyince zaten hemen anladınız değil mi arkadaşlar? Şiir ile düşünceyi birleştirmiştir. Düşüncelerini söz sanatlarına başvurmadan anlatır. Hayriye, yine bu da bizi doğru cevaba götüren kelimelerden. Hayriye adlı didaktik mesnevisinde İslami bilgiler, ahlaki öğütler yanında yalan söylememek, yöneticilerden uzak durmak gibi öğütlerde bulunur. Öğüt de veriyormuş. Kimdir bu sanatçımız? Bu sanatçımız Nabi'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli'dir. Nabi abi her zaman bize öğütler veriyor. Mahallemizin abisi Nabi'dir. Bu şekilde kodlayabiliriz kafamızda arkadaşlar. Mahallemizin abisi Nabi bize sürekli iyiyi, güzeli anlatıyor.
Öğütler veriyor. Nabi abinin öğütlerinden şaşmayın. Bu şekilde kafamızda kodlayabiliriz 12 Denizli. Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Edebiyatımızda şiirlerinden çok düşünce yazılarıyla etkili olan sanatçımızdır. Ömrünün büyük kısmını devlet adamlığıyla geçirmiştir. Namık Kemal ve Şinasi ile birlikte Batı etkisindeki edebiyatımızın ilk aşamasını oluşturan sanatçılardandır. Hem yenilikçi hem de geçmişe bağlıdır. Yazdığı Terkibi Bent adlı şiirinde dönemin sosyal eleştirisi vardır. Şiir ve İnşa adlı makalesindeki düşüncelerinden vazgeçip Harabat'ı yazınca Namık Kemal ile tartışmıştır arkadaşlar. Bu kişi, bu sanatçımız Ziya Paşa'dır. Doğru cevabımız Adana'dır. Ziya Paşa başlangıçta halk edebiyatını savunurken daha sonra divan edebiyatına yönelmiş ve bu yüzden Namık Kemal ile sert tartışmalar yaşamıştır. Recaizade Mahmut Ekrem ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? A'ya bakalım. Muallim Naci ile tartışmaları ünlüdür. Muallim Naci ile tartışmaları ünlüdür arkadaşlar. Bu doğrudur, yanlış değildir. Niye tartışıyorlar? Muallim Naci daha gelenekseldir. Recaizade Mahmut Ekrem ise daha yenilikçidir. Muallim Naci divan edebiyatını savunurken Recaizade Mahmut Ekrem ona karşı çıkar. Tartışmaları ünlüdür. A seçeneğinde bilgi yanlışı yoktur. B'ye bakalım. Yanlış batılılaşmayı işleyen Araba Sevdası adlı romanı edebiyatımızın ilk romantik romanı sayılır. İlk romantik değildir arkadaşlar. İlk realist romandır. İlk realist roman sayılır. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışı vardır. Doğru cevabımız Bursa'dır. Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Halit Ziya Uşaklıgil'in etkisinde kalan sanatçımız Servet-i Fünun romanının ikinci önemli yazarıdır. Roman, hikaye, tiyatro ve mensur şiirler yazar. Toplumsal konulara yer vermeyip hüzün, karamsarlık ve aşk konularına yer verir. Halit Ziya'ya göre daha yalındır. Fransız realistlerinden de etkilenen sanatçının romanlarında psikolojik tahliller önemli yer tutar. Bu kimdir? İlk psikolojik roman yazan Eylül'ün yazarı Mehmet Rauf'tur arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'dır. Milli edebiyatla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım seçeneklere. Dilde sadeleşme amaçlanmış olup yabancı kelime ve tamlamaları kullanmaktan kaçınmışlardır. Doğru arkadaşlar, bunda sıkıntı yok. Sanatçılar arasında tam bir konu birliği olmasa da milli duyguları arttırıcı her türlü konuya yer verilmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Milli duygular, milli edebiyat.
Ceyhan'a bakalım. Sanatçıların bir kısmı başlangıçta aruz veznini kullansa da hepsi hece vezniyle şiirler yazmıştır. Bu da doğrudur. Denizli'ye bakalım. Batılı edebiyat gelişmeleri ilgiyle takip edilmiş, ülkemize uygun olanları uygulanmaya çalışılmıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar, bu değildir. Batı edebiyatının gelişmelerinden çok Türk halkının değerlerine, geleneklerine, tarihine ve kültürüne odaklanılmıştır. Batılı etkiler de olsa milli edebiyatta batıdan daha çok halk edebiyatı, yerel konular ve dilde sadeleşme ön plandadır. Yani Batı edebiyatının izlediği yol doğrudan milli edebiyatın teması ve amacına aykırıdır. Bu yüzden doğru cevabımız budur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? 1920 yılında Alay dergisini çıkaran sanatçımız burada. Çocuk Bahçesi ve Genç Kalemler dergilerinde yazıları çıkan sanatçımız sade dil anlayışına ve milli edebiyat ilkelerine bağlıdır. Eserlerinde millet sevgisi ve insanımızın sıkıntılarını ele almıştır. Dikmen Yıldızı, İki Süngü Arasında eserlerindendir. Arkadaşlar burada şu Alay dergisi ve Dikmen Yıldızı'yla İki Süngü Arasında eserlerinden dolayı biz bunun Aka Gündüz olduğunu anlıyoruz. Doğru cevabımız budur. Hamdullah Suphi Tanrıöver de yine milli edebiyat ilkelerine bağlıdır. Fakat bu eserler Dikmen Yıldızı ve İki Süngü aynı zamanda Alay dergisi bizi Aka Gündüz'e götürür. Aşağıdakilerden hangisinde Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu ile ilgili bilgi yanlışı vardır? A ile başlayalım. Halkın hayat tarzından ve toplum sorunlarından uzak durulmuştur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hemen A seçeneğinde yanlış karşımıza çıkıyor. A seçeneği yanlıştır. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu halkın hayat tarzını ve toplum sorunlarını ele almayı amaçlamıştır. Uzak durmayı amaçlamamıştır. Bu yanlıştır. Bu dönemde yazılan ve sahnelenen oyunlarda halkın günlük yaşamı, toplumsal sorunlar, milli değerler ve Kurtuluş Savaşı gibi konular sıklıkla işlenmiştir. Örneğin Reşat Nuri eserlerinde Anadolu insanının yaşamı ve toplumsal sorunları ele almıştır. Nazım Hikmet tiyatrolarında toplumsal adalet ve eşitlik gibi konulara vurgu yapmıştır. Haldun Taner ise sosyal ve politik eleştiriler yapmıştır. Bu nedenle Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunun halkın hayat tarzından ve toplum sorunlarından uzak durduğu ifadesi doğru değildir, yanlıştır. Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Eleştirmen, deneme yazarı, şair ve çevirmendir. Edebiyatımızdaki modern anlamda ilk deneme ve günlükler onundur. Öznel ve izlenimci eleştirilerle eleştiri türünün gelişimine katkı yapmıştır. Devrik cümlenin de öncüsüdür. Nurullah Ataç'tır arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa'dır. Nurullah Ataç aynı zamanda birçok Fransız, Latin ve Rus klasiklerinden çeviriler yapmıştır. Eserlerinde sade ve anlaşılır bir dil kullanarak Türkçenin gelişimine önemli katkılarda bulunmuştur. Nurullah Ataç doğru cevabımızdır.
Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Türk çocuk edebiyatının önemli sanatçısıdır. Milli mücadeleyi destekler, değişik kurumlarda yöneticilik yapar. Masal Baba unvanıyla tanınır. Aslında arkadaşlar Masal Baba deyince siz doğru cevabı buldunuz. Masal Baba bir tane. Değişik eserleriyle ülke dışında da ödüller almıştır. Açıl Sofram Açıl, Dede Korkut Masalları, Gökten Üç Elma Düştü eserlerindendir. Bu kişi Eflatun Cem Güney'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Masal Baba deyince bu bizi Eflatun Cem Güney'e götürüyor. Türk Çocuk Edebiyatı'nın gelişimine büyük katkıda bulunan Eflatun Cem Güney, halk masallarını derleyip yeniden yazarak çocuk edebiyatına kazandırmıştır. Masal türünde önemli çalışmalara imza atmış ve bu alanda Masal Baba olarak anılmıştır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım parçamıza. Milli edebiyat sanatçılarıyla çağdaş olduğu halde dil anlayışı dışında onlarla olmayan sanatçımız nokta noktadır. Şiirde biçim kusursuzluğunu arar, bu nedenle de parnasyen sayılır. Kelimeler arasındaki uyuma önem vermiştir. Çağdaş Batı şiiriyle divan şiirini sentezlemiştir. Divan edebiyatı nazım biçimlerini ve biri dışında bütün şiirlerinde aruz veznini başarıyla kullanmıştır. Bu arada nazmı nesirden uzaklaştırmıştır. Şiirlerinde toplum sorunlarına yer vermemiştir. Eserlerinin tamamı onun ölümünden sonra kitap olarak yayımlanmıştır. Kendi Gök Kubbemiz eserlerindendir. Kendi Gök Kubbemiz bizi A seçeneğine götürüyor arkadaşlar. Bu eser Yahya Kemal Beyatlı'dır. Yukarıdaki özellikler de tabii ki A seçeneğine götürüyor. Doğru cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Burada C seçeneğindeki Ahmet Haşim de güçlü bir çeldirici olarak duruyor. Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı gibi milli edebiyat sanatçılarıyla çağdaş olup şiirde biçim kusursuzluğunu arayan ve kelimeler arasındaki uyuma önem veren bir şairdir. Ayrıca Ahmet Haşim de aruz veznini kullanmış ve divan edebiyatı nazım biçimlerinden etkilenmiştir. Ancak Ahmet Haşim'in eserleri Yahya Kemal Beyatlı'nın eserleri gibi ölümünden sonra kitap olarak yayımlanmamıştır ve zaten kendi Gök Kubbemiz de Yahya Kemal Beyatlı'ya aittir. Bu yüzden Ahmet Haşim olamaz arkadaşlar. Aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisi bir başka akıma tepki değildir? Ne diyor yukarıdaki açıklamada? Edebiyat akımları kendilerinden önceki akıma tepki olarak ortaya çıkmıştır. Doğru cevabımız Erzurum olacaktı arkadaşlar. Naturalizm idi. Romantizm klasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Realizm romantizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Parnasizm romantizme ve realizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Sembolizm realizme ve parnasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Fakat naturalizm önceki bir akıma tepki olarak gelişmemiştir. Realizmin bir devamı niteliğindedir. Bu yüzden doğru cevabımız budur.
Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi öğretici metin yazarlarından biri değildir? Doğru cevabımız Ümit Yaşar Oğuzcan'dır arkadaşlar. Doğru cevabımız Erzurum'dur. Ümit Yaşar Oğuzcan Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli şairlerinden biridir. Ancak onun eserleri daha çok şiir türünde olup öğretici metinler yazmamıştır. Aşk, ölüm, ayrılık gibi temaları işlemiştir. Öğretici değildir arkadaşlar Ümit Yaşar Oğuzcan'ın eserleri. Fakat Mehmet Kaplan edebiyat tarihçisi ve eleştirmendir. Deneme ve inceleme yazıları yazmıştır. Sebahattin Eyüboğlu deneme ve inceleme yazıları yazmıştır. Suud Kemal Yetkin deneme ve eleştiri yazıları yazmıştır. Cemil Meriç edebiyat eleştirmeni ve deneme yazarıdır. Burada farklı duran Ümit Yaşar Oğuzcan'dır. Bu parçada tanıtılan sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Eserlerinde yakın tarihlerde toplumumuzda yaşanan çalkantılara, kişilerin psikolojilerine yer veren sanatçımızın ilk romanı Ölmeye Yatmak adıyla yayımlanır. Ölmeye Yatmak, geriye dönüş, iç konuşma tekniklerini ustalıkla kullanır. Yazarımız Adalet Ağaoğlu'dur arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Ölmeye Yatmak bu yazarımıza aittir. Adalet Ağaoğlu edebiyat kariyerine tiyatro eleştirileri ve oyun yazarlığı ile başlamış. Daha sonra roman, hikaye, deneme ve anı türlerinde eserler vermiştir. Eserlerinde toplumsal değişimleri, bireylerin iç dünyalarını ve psikolojik durumlarının derinlemesine işlemiş olan Adalet Ağaoğlu, geriye dönüş ve iç konuşma tekniklerini ustalıkla kullanarak okuyucularına zengin ve çok katmanlı anlatılar sunmuştur.